Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynayacağız. Yeni bir Survivor dünyasına başlayacağız. O zaman hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, hemen ilk odamızı kırıyoruz. Böyle odun kırmak falan hep sıkıcı geliyor arkadaşlar. Çünkü çok yavaş. Evet. Evet tamam. Bu kadar odun bize yeter artar. Tamam. Hemen şuradan ilk taşımızı kazalım. Hemen gidiyoruz. İlk taşımız. Allah, yanlış yere kırdık. Tamam. Şimdi kırmaya devam edelim. Bir bize on dört tane lazım. Tamam, yeter. Yeter. Hemen gidelim. Buradan bir taş balta yapalım. Sonra bir de ocak yapalım. Hemen ocak yapalım. Ve taş kazma yapacağız. Onun için odun lazım. Bismillah. Hemen. Hemen şöyle taş aletler yapıp taş taş devrine geçelim. Şunu da atalım. Hemen. Önce güzel ev yapacak bir yer bulalım. Aslında şuraya bir tane oda mı yapsak ya? Çok güzel olur bu arada da. Mantıklı. Bu ne lan? Bu ne lan?
Bu nedir? Neyse. Hemen. Ben şuradan bir tane taş, üç tane taş kırsak yeter. Hemen buradan bir taş kürek yapalım. Ve toprak kazalım. Çünkü küçük bir ada yapacağız. Küçük dedim neresi büyük bir ada. Mecbur yapacak bir şey yok. Şuradan mantar da alalım. Hemen. Mantar, mantar bize verin. Mantar düşmedi. Anca düşürdük. Yuh. Her şeyi kırdım. Anca iki tane, üç tane düşmüş. Neyse. Toprak zombiymiş. Ben ne dedim. Hemen. Şuralardan sonra kırak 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 bizim evimize pek yakın olmadığı için. Böyle bir iki üç tek toplasak yeter bence. Hemen şöyle şöyle şöyle. Kır kır kır. Şunu da kırak da. Hemen kıralım. Kırmaya devam edelim. Hemen gidelim hop. Bam. Oğlum, yavrular bile bize düşman kesiliyor ya. Hop. Hayır, hayır, hayır.
Ne? Ne?
<gasps>
Dur.
Ay. Hı. Ay. Ya, yemin ederim. Nereye gideceğim ben şimdi? Daha burada yatağımız da yok. Ne yapacak? Ne yapacak? Ya. Keşke meşalemiz olsaydı. Tamam şöyle. Böyle yapsak yine ışık geliyor. Şöyle yaparsak. Tamam. Arkadaşlar ben sabah olduğunda hemen geliyorum. Geldim arkadaşlar. Hemen. Şu yapmamız lazım ya. Bir sürü uğraş. Şimdi. Şuradan iki dakikada şöyle hemen pat. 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 Bitti. Bu kadar basit. Abi yürü git ya zombi.
Evet.
Allah. Patladı. Tabancalarım patladı. Buldum. <gasps> Çüş. Gitmem lazım. Gitmem lazım. Hemen şuradan bir tane tekne yap. Tekne, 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 tekne. Bas. Hadi bismillah.
Bakalım. Nasıl geçiyor? Neyse. Arkadaşlar. Ne yapak? Acım da. Acım. Evet, çok acım. Acım. Evet. Ama burada hiç kapı mapı yok mu ya? Neyse. Bismillah. Acız da. Bak. Şu Minecraft'ım var ya ben. <gasps> Öleceğim, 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 öleceğim. Bu da var ya Allah'ım. Gidip yemek alıp gelmem lazım. Hemen gidelim. Umarım bir şey diyecektim de bu da zehirliymiş. Gidip yemek almamız gerekiyor ya. Hemen şuradan inelim. Şunu da alalım, alalım. Ateş böceği var bunda. Ya bir tane hayvan yok mu şurada ya? Domuz hariç ama. Domuz haram. Ya ya. Ya gelin buraya hayvanlar. Hayvan ola hayvanlar. Gelin lan buraya. Nerede la hayvan ola hayvanlar? Ha burada bir sürü taş var. Demek ki burada demir de bulabiliriz. Hemen. Hemen odun kıralım. iki üç tane yeter. Hemen. Hemen kır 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 kır. Kır. Hemen şöyle bu şunu da öldür. Hemen. Oy. Hemen dur.
Yemiş. Hemen. Bakalım bakalım. Şuralarda buralarda yok mu ya? Şuralarda buralarda yok mu ya? Yok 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 mu ya? Şurada iki üç tane yok mu? Demir. Demir, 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 demir. Hemen hemen hemen. Demir, demir, demir. Burada, burada. Tamam, buradan burada tamam. Sonra hemen gidelim, başka demirler arayalım. Demir ararken koyayım mı? Burada demir var, demir var, demir var, demir var. Burada bir sürü demir bulabiliriz arkadaşlar. Hemen şunu öldür. Do orada da demir vardır umarım. Koş. Koşamıyorum da artık. Hemen. Hmm. Uf. Hemen. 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 Üf. Aa, buradasın. Buradasın. Bir tane de tak yapmamız lazım. Hemen. Ben bu kadar yeter. Hemen.
Da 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 da. Dın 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 dın. Aha şurada. Burada vardı zaten, bunu biliyorduk. Bir de karşı tarafta vardı. Gerçekten mi? Çuk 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 çuk. Aa, burada var. Burayı bilmiyorduk. Ay ya. Hemen gidelim. Orada mı demir? Niye gidemedim ben ya? Yanlış git. Hı, hı, hı. Ne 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 ne. Hemen şöyle bir yat. Gerçekten mi? Hemen uyuyalım. Man man. Hadi gidelim. Tut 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 tut. Koş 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 koş. Hadi gidelim. Anan. Siz çok yavaşsınız zaten, hak ölmeyi hak ediyorsunuz. Ve değeri için. Değeri çıkmadan sen de çık. Ya değeri çıkarsa ya değeri çıkarırsın ya da çıkarmaz. Çıkarmadı pislik.
Hadi gel. Hadi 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 hadi. Bas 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 bas. Bas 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 bas. Bas bas bas. Bas. Bence en nadir yatak siyah yatak. Daha bir de üç tane bulman lazım. Ee, siyah boyayı nasıl elde edeceksin? İşte o yüzden sıkıntı o. Ha burada. Bismillah. Ya. Sizin var ya ben. Var mı var mı var mı var mı yokmuş. Gel lan buraya. Hammasınız hepiniz hamma. Hamma. Hı. Hadi. Lan. Gel buraya bakalım. Hadi. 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 Bas geri. Hadi, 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 hadi. Ya bak ben video çekiyorum neyse. Hadi arkadaşlar. Ha, tavuklarımız pişmiş.
Annem.
Tavuklarımız pişmiş. Hemen derimizi koyalım.
Ben size yarım saat dedim.
Hadi bakalım. Gidelim. Şu en son gördüğümüz şu batığa gidelim. Bak, batık nerede olduğunu unuttum. <laughs> Lütfen yakınlarda bir yerlerde olsun. Yoksa gidemeyeceğiz. De buralarda bir yerlerde diye hatırlıyorum ben, neyse. Bulamazsam nanayı yeriz. Ama bulma ihtimalim daha çok, niye biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü oradan burayı görüyorsak buradan da orayı görebiliriz bence büyük ihtimal. Minecraft. Neyse. Hadi bakalım.
Bakalım. Aha orada. O zaman tekne de buradadır. Yes. Hadi bakalım. Koş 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 koş. Hadi bakalım. Evet. Tamam. Hadi bakalım. <gasps> Bakalım. Burada sandık yok mu lan?
Ha.
Hemen. Gerçekten bu kadar az bir sandık. Hadi bakalım. Ha. Ha. Ya burada normalde olması lazım. Evet. Hiçbir şey yok. Evet. Biraz kağıt, bir de hazine haritası. Hazine haritasını unuttum ben. Oha. Dur. Yanlış. Böyle düz gidiyoruz. Böyle şimdi. Şöyle yapsak. Böyle. Yok, tam tersi yöne gideceğiz. Böyle gideceğiz. Böyle gidersek yakın zamanda görünür.
Ama sonunda göründü. Hemen gidelim. Hadi bas bas bas. Bas bas bas. Hemen şöyle gidelim. Hayır yanlış.
Elimi soğutmadan diye.
Hemen tekrardan binelim.
Hazır mısın?
Hadi gidelim. Aha burada.
Çek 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 çek.
Hiç şeyimiz yok mu ya?
Hazır mısın?
Evet. Hadi buradan hemen. Gel buraya. Kürek. Hemen şuraları falan kazalım. Vallahi hiç suya girmek istemedim. Sonra buralarda kazmak varken niye suya gireyim? Aha hazine hazine hazine. Oo sekiz tane. Böyle. Şöyle denizin kalbi. Bu ne lan? Bu ne? Bu ne iksiriymiş? Suda nefes alma iksiri. Tamam şunları da al. E, malzeme kalmadı. Neyse. Şu sandığı nasıl alacağız? Şimdi. Bu sandığın hemen yanına gidip nefes alabiliriz bence. Nefes niye alamıyor? Hadi alınması lazım. Hadi. Neyse. Şimdi bazı malzemeleri atmamız lazım. Evet, şunu at. Bir de şuradan. Hmm. Neyden vazgeçsek? Şuradan fidanları at ya. Gerek yok. Kır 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 kır. Hoppam. Şimdi geri kalan tek şey eve gitme. Evet, yolculuk başlasın. Şimdi ben arkadaşlar eve gidip hatta eve sonraki bir bölümde gideriz. Evet arkadaşlar, bu videomuzun burada sonuna gelelim. Diğer videolarda görüşürüz. Hadi görüşürüz.